Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kakaolu kurabiye yapacağız. Dilerseniz yapımına geçelim. Benim burada yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Bir yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, bir kabartma tozu arkadaşlar. Bu malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra unumuzu yavaş yavaş eklemeye başlıyoruz. iki yemek kaşığı kakao döküyoruz ve unumuzu kontrollü şekilde dökerek karıştıracağız arkadaşlar. Hamurumu iyice yoğurdum arkadaşlar. Bir buçuk su bardağı un almış oldum. Gerçekten pürüzsüz ve güzel bir hamur oldu. Şimdi küçük ceviz büyüklüğünde veya büyük, daha da küçük size kalmış. Bu şekilde yapıp tepsimize diziyoruz arkadaşlar. Bütün kurabiyelerimi yaptım arkadaşlar. yüz seksen dereceli fırınıma veriyorum. Kurabiyelerim fırından çıktı. Gerçekten mükemmel oldu arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi servis tabağıma alıyorum.